Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam nasıl kullanılır onu öğreneceğiz. Bunun için bakıyoruz video. Bunun için tabii mikrofon gerekiyor ses kaydı yapmak için. Evet, gördüğünüz gibi duraklat kısa yolu evet. Kaydet durdur kısa yolu evet yapıyoruz. F on iki bu. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. Ayarlara giriyoruz. İşte mikrofon takıldığı için mikrofon. Burada mikrofon gözükecektir. Mikrofonunuz yoksa maalesef yapamıyorsunuz ses kaydı. Şurada ses kaydı sırasında yapın. Bunların hepsine evet deyin. bir, iki, tam üç, dört tane. Şunu hiç ellemeyin zaten. Ee, şöyle efekte bakalım. Vurgu rengi sarı. İsterseniz başka renkler de yapabilirsiniz. Yeşil, mavi, istediğiniz renk oluyor. Mesela ben hangisini yapayım? Ben hmm, mavi yapayım. Evet, mavi yaptım bunu. Bunu da yeşil yapayım arkadaşlar. Bunu da yeşil yaptığımızda şimdi bitti. Bunun için tabii demiştim size, fare efekti yapmak istiyorsanız bunu yapın tabii ki. Eğer ya, yapmak istiyorsanız ses kaydı, bak şurada ses kaydı gözükecektir. Siz konuşursunuz. Ee, bunun için sol tıklama rengi, sağ tıklama rengi, işte öyle. Ses, mikrofon. C D sesi var, stereo karışımı var, Realtek. Bunu birincil yapın, ses yakalama sürücüsü. Başka yaparsanız ses kaydı olmaz. Ve arkadaşlar bunu da yapın. Evet. Evet arkadaşlar, videomuza kadar abone olmayı unutmayınız. Bay bay.